Kağıdın icadı, insanlığın en sessiz devrimi. Bugün elimizde tuttuğumuz kitaplardan, defterlerden, gazetelerden veya hatta para banknotlarından daha sıradan görünen ama uygarlığın gelişiminde devrim yaratan bir buluş var: kağıt. İnsanlığın bilgi biriktirmesinde, kültürünü aktarmasında ve ekonomisini şekillendirmesinde kağıdın yeri eşsizdir. İlk kim buldu? Kağıdın mucidi olarak Çinli Cai Lun kabul edilir. M.S. 105 yılında Han Hanedanı döneminde kağıt yapımını geliştirmiş ve resmi kayıtlara geçirmiştir. Cai Lun'un öncesinde insanlar yazılarını taş, kil tablet, bambu, ipek ya da papirus üzerine kaydediyordu. Ancak bunlar ya çok ağır, ya çok pahalı ya da uzun ömürlü değildi. Cai Lun'un geliştirdiği yöntem hem ucuz hem de pratikti. Nasıl buldu? Rivayete göre Cai Lun, atık kumaş parçaları, ağaç kabukları, balık ağları ve eski paçavraları ince lifler haline getirip suyla karıştırdı. Bu hamuru düz bir yüzeye serip kurutunca ortaya dayanıklı, ince ve yazmaya uygun bir yüzey çıktı. İşte bu yöntem, insanlık tarihinin seyrini değiştirdi.